Melek. İyi akşam.
Melek! Dur!
Babam hayırdır?
Davut düş peşine.
Tamam, emrin olur.
Bulmadan almadan gelme, koş!
Eyvallah babam.
Kızım. Ah kızım.
Neredesin Sarp? Neredesin?
Melek?
Efendim?
Ne oldu, neyin var?
Neredesin?
Dışarıdayım.
Sarp. Sana çok ihtiyacım var. Seni görmem lazım.
Tamam görüşelim de önce şunu söyle. Neyin var senin, ne oldu?
Celal Baba'yla çok kötü kavga ettik Sarp. Çok kötü. Daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı biliyor musun?
Meleğim. Bak dinle.
Dinliyorum.
Şöyle yapalım. Hemen bana gel. Otoparka. Bu saatte kimseler olmaz, baş başa oluruz. Ne dersin?
Tamam. Geliyorum. Birazdan oradayım Sarp. Ve Sarp!
Söyle.
Ne olursa olsun senden vazgeçmem Sarp.
Sarp, dikkat et.
Merak etmeyin müdürüm. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Celal'den bahsetmiyorum ben. Meleğe dikkat et.
Ne demek bu şimdi?
Bak Sarp, oğlum. Aşk oyunu oynamaya gelmez. Kapıyı çalıp içeride misin dışarıda mısın diye sormaz. Dikkat et. Aşk tuzağına düşme.
Nereden çıkardın şimdi bunu?
Benden söylemesi. Bak anneni düşün. Umudu düşün. Bak Melek düşmanının kızı. Aileni perişan eden Celal'in manevi kızı. Bunu aklından çıkarma.
Ne oldu, yoksa benimle ilgili bir sorun mu oldu?
Tamam, gelince anlatacağım işte.
Tamam, çabuk gel Melek.
Evine gitmiyor bu. Nereye gidiyor? Tabii ya.
Yıllar sonra yeniden yetim sokak çocuğu gibi hissediyorum.
Ne oldu? Anlat bakayım.
Artık ne önemi var? Oldu işte.
Benimle ilgili bir şey mi bilmek istiyorum.
Ya bugün Füsun teyzenin lokantaya gitmiştim. Baba da peşime birini takmış.
Sıkıntılı günler geçiriyoruz. Normaldir peşine birinin takması.
İşte böyle böyle diye anlatmışlar Celal Baba'ya. Oradan başladı kavga. Bağırdı çağırdı Sarp. Sanki çocuk var karşısında. Bir de Yeşim'in önünde yaptı bunu. En çok da zoruma o gitti biliyor musun?
Şş, tamam. Bizi biliyor mu?
Bilmem. Bilse ne olur ki artık.
Hiç iyi olmaz Melek. Onu ikimiz de biliyoruz.
Yapacağını yaptı zaten. Daha ne yapar bilmiyorum.
Ne yaptı?
Vurdu bana. Dönmeyeceğim bir daha eve. Bakmayacağım bir daha onun yüzüne. Bana öyle bağırmaya hakkı yok. Öyle davranmaya hiç hakkı yok. Öyle değil mi Sarp?
Sana kimsenin dokunmaya hakkı yok Melek. Ama Celal Baba işte. Biliyorsun. Bırakmaz seni. Yapamaz sensiz.
Yapacak. Bir daha göremeyecek yüzümü. Artık her şey bitti.
Melek. Seni almaya geldim.
Gelmiyorum. Buradayım. Hiçbir yere de gitmiyorum.
Geliyorsun. Babam bekliyor.
Söyle ona. Gelmiyormuş Melek de. İstediği kadar adam çağırsın.
Melek. Yapma böyle. Üzme babayı. Sen de biliyorsun. Paşa paşa gideceğiz.
Orada dur bakalım.
Sarp, sen karışma. Şimdi sırası değil. Alacağımı alıp gitmem lazım. Sen de biliyorsun. Emir demiri keser. Ha. Çok canın çektiyse sonra dönerim senin için.
Bak şöyle yapalım. Sen şimdi çık git o kapıdan. Ben göreyim senin çıktığını. Ondan sonra gerekirse Meleği ben götürürüm Celal Baba'ya.
Sen ne dediğini bilmiyorsun. Babam Meleği al gel dedi. Onu almadan buradan adım bile atmam.
Ya gitsene sen. Gelmeyeceğim diyorum, duymuyor musun?
Melek, yapma.
Ağır ol, Sarp.
Çizgiyi aşıyorsun.
Sarp! Sarp! Sarp ne yapıyorsun? Sarp yapma.
O cenaze arabasına bugün bineceğiz Sarp.
Ben önde gideceğim demiştim sana Davut.
Bunu görmeni istemezdim Melek.
Melek kal burada.
Sarp ne olur yapma. Sarp hayır.
Melek sen karışma.
Gel buraya. Gel!
Sarp ne olur yapma. Sarp hayır. Sarp yapma ne olur. Davut yapma.
Durun, ne olur durun! Sarp, ne yapıyorsun? Davut! Davut, indir silahını! İndirin silahlarınızı ne olur!
Melek çekil!
Bırak Melek. Bırak.
Yapmayın!
Çekil Melek.
Melek karışma!
Sarp, ne yaptığının farkında mısın?
Melek karışma!
Çekil Melek.
Davut, ileri gidiyorsun.
Çekil aradan.
Beni mi vuracaksın?
Peki Davut. Götür benim ölümü o zaman. Gelmeyeceğim seninle.
Melek. Bu kız ne istiyorsa onu yapacak. Celal Baba'ya gitmek istiyorsa ben götüreceğim. Anladın mı? Ne yapıyoruz Melek? Gidiyor muyuz Celal Baba'ya?
Hayır Sarp. Beni kendi evime götür. Celal Baba'nın evine dönmeyeceğim. Hele silah zoruyla hiç.
Duydun mu?
Ah Melek. Melek.
Sarp, bana söz ver. Davut'tan uzak duracaksın.
Onunla yarım kalan bir hesabımız var Melek. Kaçacak değilim.
Ya anlıyorum seni ama çok dikkatli olman gerekiyor. Manyağın teki. Senin gibi değil ki o. Adam öldürmekten zevk alıyor.
Merak etme. Baş ederim.
Ne olacağız biz be Sarp? Baksana Celal Baba sadece annene gittim diye neler yaptı. Bizi bilse kim bilir neler yapar.
Bazen aklım diyor ki bu kız tehlikeli. Uzaklaş. Ama sonra sana bakıyorum. Hepsi kayboluyor. Uçup gidiyor.
Bundan sonra çok ama çok dikkatli olmamız gerekiyor. Herkesin gözü bizim üzerimizde olacak. Keşke gelmeseydim bu gece yanına.
Efendim?
Gel bana Sarp, konuşacaklarımız var.
Geleyim, mesele nedir?
Gel sen, gel. Telefonda olmaz.
Celal Baba çağırıyor.
Kesin Davut anlattı. Gitme Sarp. Senin için daha kötü olabilir. Ya ne yaptım ben?
Dur, daha bir şey olduğu yok Melek. Bir gideyim anlayayım durumu.
Of Sarp of. Ya sana bir şey yaparsa?
Celal Baba yapma derim. Hadi sıkma canını, halledeceğim ben.
Ben de geliyorum.
E gel tabii. Ortalığı daha çok karıştırmak istiyorsan gel.
Dikkatli ol ne olur. Eğer anladıysa, biliyorsa bizi. Dikkatli ol ne olur.
Merak etme.